Hüdaverdi benim yüzümden vuruldu Süleyman. O kurşunun adresi bendim. O önüme geçmeseydi.
Kim abi? He? Kim benim abime kurşun sıkan? Öldürmek isteyen kim? En mutlu günümüzü kana bulayan şerefsiz kim? Bu alçaklığı yapan kim abi?
Allah kahretsin. Geberemedi gitti. Efsunlu mudur, dokuz canlı mıdır nedir? Ölmedi gitti şu Ali.
Şimdi ne olacak Uygar? Ya yaşadığını öğrenirse, ya peşimizden gelirse o zaman ne yapacaksın?
Gelemeyecek. Peşimizden gelemeyecek. Saldırmasını beklemeden ben hamle yapacağım.
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim kardeşim. Öğreneceğim. Hüdaverdi bir kurtulsun. Sana söz veriyorum. Onu bulacağım ve bedelini ödeteceğim.
Ödeteceğiz. Ödeteceğiz. Bundan sonra ben yok. Biz varız. Kimse benim abimin canını yakmaya kalkamaz. Sana sıkılan kurşun bana sıkılmış demektir. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin abi.
Hayır, hayır, hayır. Süleyman, sen ne diyorsun oğlum? Deme öyle şeyler. Sana bir şey olsa ben yaşayabilir miyim sanıyorsun, ha?
Kimse benim abimin canını yakmaya kalkamaz. Sana sıkılan kurşun bana sıkılmış demektir. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin. Hatta sana gelen kurşun bana gelsin.